Aa, bunlar ne? Çekilişten tatil falan mı çıktı?
Çekilişten değil de internetten.
O ne demek şimdi?
Vallahi babama soru anlatsın.
Ne oluyor baba?
Geldik gördük gidiyoruz kızım. Çok bile kaldık yanında. Artık burada kalmamızın manası kalmadı. Biz de İzmir'e dönüyoruz. Zaten uzun zamandır aklım takılıyordu biliyorsun. Sana yük olduk, kızlara yük olduk.
Olur mu öyle şey baba?
Yük ne demek lütfen?
Yok öyle bir şey Kazım amcacığım, lütfen.
Var var. <laughs> Ben de bir arkadaştan iş teklifi aldım. Bakacağız artık.
İyi, güzel de burada da deneyebilirsiniz baba.
Ederiz de kızım. Biz zaten hiç istemedik ki İzmir'den ayrılmayı.
Hem özledik de biliyor musun? Buranın tozu, toprağı, gürültüsü.
Trafiği aman.
Sen bir şey demeyecek misin ablacığım?
Vallahi ne diyeyim abla, annemle babam karar vermiş, yapacak bir şey yok.
Onu da tekrar okula yazdıracağız İzmir'de.
Kesin karar verdiniz yani. İyi madem öyle düşündünüz. Otobüs kaçta?
8'de 8'de.
Hayırlısı olsun.
Hadi bakalım.
Kazım amcacığım.
Harap etme kendini bu kadar. Yine geliriz. Olmadı İzmir'e geldiğinizde ziyaretimize gelirsiniz.
Ama sık sık gelmeyin tamam mı? Az az gelirim.
Tövbe tövbe.
Bana güvendiğin için teşekkür ederim babacığım.
Bu yaştan sonra biz de bir şeyler öğreniyoruz tabii.
Kız Ali'ye gel.
Hadi hadi.
Size emanet.
Kızlar, ne yapabilirim sizin için?
Hiç. Hiçbir şey.
Ama olmaz ki böyle. Burası kaçak gelinler evi. Burada böyle somurtulup oturulmaz. Kalkın, hadi eğleneceğiz biz bu gece.
Ay Almila ya, tepemde vır vır. Yok, benden hiç çıkmaz bugün. Benim de hiç keyfim yok.
Kalkın bakayım. İkiniz de şimdi öyle bir döverim ki vallahi hiç anlamazsınız nasıl olacak. Şu an hiç ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor. Kalkın bakayım, hazırlanacağız hadi.
Nereye hazırlanacağız ya?
Yukarı.
Ay Şebnem. Gerçekten çok eğlendim şu an.
Ben de.
Kesin bakayım. Kesme. Kalkın ayağa. Bu gece eğlenilecek diyorsam eğlenilecek.
Ben size ne demiştim? Acayip iyi gelecek demiştim.
Vallahi çok iyi geldi de. Aydan ne yapıyor acaba ya?
Onu da bir git artık Selim'e bir sor. Değil mi? Düşünsenize. Şimdi bir bakıyormuşuz. Aydan böyle koluna takmış Selim'i. Şakkıdı şıkkıdı şakkıdı şıkkıdı geliyor buraya.
Vallahi olur. Olmaz değil. Olabilir. Her şey olabilir.
Ya. Ay yok yok. Hayır olmaz ağlama.
Benimle buluşmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir sorum olacak. Kainatla benden ne istiyorsunuz acaba? Sorun nedir?
Benim hiçbir sorunum yok.
O zaman neden düşmüyorsunuz yakamızdan?
Sen beni sorguya mı çekiyorsun? Anlamadım.
Hayır. Konuşup halletmek istiyorum. Artık açık oynayalım kartlarımızı. Neyse bitsin bu iş lütfen.